Herkese merhaba. Ben Zübeyde. Bugün size E R P Tören'in Londra şubesindeki ofisimizi tanıtacağız. Benimle birlikte gelin lütfen. Önce dışarıdan başlamak istiyorum arkadaşlar. Burası Canary Wharf. Londra'nın finans kalbi ve yazılım kalbi. Herkes burayı o şekilde biliyor. Gördüğünüz gibi size önce dışarıyı göstereyim. Harika bir manzara. Ve biz bu manzara eşliğinde E R P Tören'le birlikte S A P Consultant işini öğreniyoruz. Gördüğünüz gibi burası alanımız. İsterseniz burada yemek yiyebilirsiniz, isterseniz ders çalışabilirsiniz, isterseniz insanlarla business için, network için çok güzel iletişim de kurabilirsiniz. Ayrıca çok mu sıkıldınız? Takip edin beni. İçeride tenis oynayabilirsiniz, bowling oynayabilirsiniz. Evet, herkes görmeli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem öğreniyoruz hem eğleniyoruz. Lütfen siz de bizim grubumuza katılın. E R P Törener ile birlikte eğlenirken öğrenin.